Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Rukye Danışmanlık nokta com'a hoş geldiniz. Aynı zamanda Kur'an Tedavisi nokta com. Bunlar bizim web sayfalarımız ve YouTube sayfalarımız. Yani w w w nokta kuran tedavisi nokta com ve w w w nokta rukye danışmanlık nokta com web sayfalarımızdan bütün videolarımıza bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'da rukye danışmanlık nokta com yine Kur'an tedavisi olarak geçiyoruz ama soru sual bir şey isterseniz Rukye Danışmanlık e, Instagram sayfamızdan bize yazabilirsiniz. Veya video bir şey yapmamızı isterseniz sorularınıza istinaden oradan yazın, size videoda yapıp yayınlayabiliriz. Şimdi aşık cin vakkaları iki tane elimize geldi. Bu kardeşlerimiz, bu bacılarımız, çocuklarımız, evlatlarımız diyelim. Ee, elhamdülillah ikisi de kız çocuğu. İkisi de şifa buldu. İkisi de şifa buldukları halde bize mesajlar yolladılar. Kayıt olarak tutuyoruz. Eğer mesajları görmek isteyenler varsa yine w w w nokta kuran tedavisi nokta com sayfamıza girin. Yukarıda girerken şifa bulan kardeşlerimizin yorumları bölümüne tıklayın. Orada bu aşık cin vakası iki değişik kişilerin, e, şifa bulduklarına dair bize yolladıkları mesajları, kayıtları okuyabilirsiniz. Aynı zamanda ses kaydı da bırakıldı. Ben ufaktan anlatayım. Kızımızın bir tanesi sorun yaşıyordu aşık cin olayıyla. Ee, ve elhamdülillah biz onlara on iki günlük bir tedavi uygulama verdik. Ayet hazırladık. Kur'an ayetleri, Allah'ın hikmeti ve onlara yolladık. Onlar da kendi sularını aldı. Dediğimiz tertip uygulamaları yaptılar. Burada şöyle yazmışlar bize. Selamünaleyküm hocam. Ben kızım için ayetli su almıştım sizden. Bugün on üçüncü gün. on iki gün boyunca verdiğiniz tedaviyi aksatmadan uyguladık. Elhamdülillah sıkıntılar bitti. Hiçbir şey kalmadı. Allah Rabbimize hamdolsun, sizin de vesilenizle. Rabbim bir daha yaşatmasın demiş. Biz de dua ediyoruz. Elhamdülillah Rabbimize hamdolsun. Rabbim sizi korusun. Çocuğunuza bu saatten sonra iman ve itikatı, Allah'a tamamen teslimatı çok önemli. Bu olaylar ciddi olaylar. Çok kötü şeyler oluyor ve biz hiçbir şey gösterip anlatmıyoruz. Rabbim şeytanın şerrinden korusun. Diğer bir olay, yine bir abimiz. Ee, Allah razı olsun. Murat, Murat kardeşimiz, abimiz diyelim. Onun da kızında sıkıntılar vardı. Kız hatta bunu saklamaya kalkmış. Ondan sonra olaylar gelişince, biraz daha üst boyuta gidince babasına açmış kendini. Ve yani çocuğa e, cinsel istismarda, rüyalarında ona yapılmayacak şeyler, Anlatamıyoruz, özür dilerim. E, oluşuyordu. Ve bu nedenden dolayı büyük sıkıntılar başladı. E, akıl almaz yani şeyler ve akla gelmeyecek olaylar oldu. E, nitekim cinsel olarak da kendisine e, sıkıntı veriyorlardı. E, elhamdülillah onlara da yolladık. Onlara da yolladık. E, şimdi o da bize sağ olsun. E, çünkü anneye de yolladık. Ne olur ne olmaz üzerinde ağırlık, sıkıntı varsa. O da buraya elhamdülillah, Allah razı olsun. Hocam çok şifasını gördük. Ee, sağ olsun abi, ne olur iki dakika konuşalım, bayramlaşmak da istiyorum demiş. Biz de hatta e, o kadar yoğunduk ki buraya buyur dedim. Hani yani çok konuşamıyorum, buyur iki dakika ama şu hastalar, sıkıntılar sırada, o nedenden dolayı ama yayınladık sağ olsun. O da bize sesli mesaj da bıraktı bu konuda. So, e, yine aynı zamanda girdiğinizde sayfaya e, sesli mesajları dinleyebilirsiniz. Bu ruhye olmadan, yanımıza gelmeden tedavimiz diye bir bölüm var. Oraya tıklarsanız orada ayetli su tedavimizden şifa e, bulanların, mesela işte ailesi aşık cin, kekeme sıkıntısı yaşayan, otuz sene büyüye maruz kalan e, bir sürü değişik Almanya'da olan ablamızın şifası. Orada da aynı zamanda sesli kayıtlar var, telefondan bize yolladıkları. Onları da izleyebilirsiniz. Biz yine bunları ufak tefek gösteriyoruz. Niye? İnsanlar diyor ki hani sizin yaptığınız tedavileri görebilir miyiz? Herkes video çekiyor falan. Bizim öyle insanları alıp insanların eşlerini, çocuklarını, hanımlarını, analarımızı, bacalarımızı alıp o şekil şemalara sokup o şekilde şemalarını göstermeyiz. Böyle bir şey kesinlikle e, bizden taraf, e, biz böyle şeyleri sevmiyoruz. Onun için yapmıyoruz. Ancak böyle bize yazan eden kişilere inşallah e, onlardan şifa bulduklarında bize mesaj, aynı zamanda sesli kayıt, bunları yollamalarını istiyoruz. Biz de bunları sayfamızda yayınlıyoruz. Görmek isteyenlere gösteriyoruz. Kalpleriniz mutmain olsun diye. Nitekim burada biz Rabbimizin Kur'an ve hikmeti ve kelam, kelamıyla e, uygulamalar onlara veriyoruz. Kur'an ve sünnet yolunda. İncik, boncuk, vefk, tılsım, muska, anne adı, doğum tarihi alma, cinlerle çalışma, hüddamlarla çalışma, hüddam çağırma, ruhanileri çağırma, yok mübareklerim var, yok amcalarım var, dayılarım, dedelerim var. Hepsi bunların şirk. Kur'an ve sünnet dışıdır. Bu tarz yola giden eden bunların şifası olamaz. Ama kim Allah'ın Kur'an'ına, Rabbimize sımsıkı sarılır ve peygamberin sünnetine sarılırsa Rabbim onlara şifa verir. Garantisini de İsra suresi seksen ikinci ayetinde Allah veriyor.
Biz müminlere Kur'an'ı ve şifa ve rahmet olarak indirdik diyor. Biz müminlere Kur'an'ı şifa ve rahmet olarak indirdik diyor. So, mümin olmak gerekli. Mümin de şirk yapmaz, aracı kullanmaz, Allah'a eş koşmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yasakladığı, yapmadığı, sahabelerin yapmadığı ve halifelerin ve hak mezhep alimlerinin yapmadığı şeyleri yapmaz. Yani nedir? Cinlerle çalışmak, muska, vefk, tılsım, havas ilimleri. Bunlara dikkat edin. Bunlar kişiyi ahiretinden eder. Türkiye'de yapılan yüzde doksan sekiz tertipler budur. Çoğu şirk ilmidir. Onun için insanlar zaten şifa bulamıyor. Kendinize iyi bakın. İnşallah videolarımızı da paylaşın. Başka kardeşlerimiz de faydalansın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi.